Ordu Tunalar Fiat Bayimizden herkese merhaba. Ben satış danışmanı Tuğba Öztürk. Hayatı dolu dolu yaşayın diye farklı tasarım, yeni nesil teknoloji ve benzersiz konforuyla ezber bozmaya devam. Karşınızda Egea Cross Limited. Yanında bulunduğum araç 3 farklı motor seçeneği ile sizlere sunulmaktadır. Bunlar 1.4 benzinli 95 beygir, 1.6 dizel otomatik 130 beygir, 1.5 hibrit 130 beygirdir. Şimdi gelin bu tarz sahibi aracın dış detaylarını inceleyelim. 17 inç çizgi tasarım alaşım jantlar, ön ızgara dağ figürü, Limited logosu, parlak siyah ayna kapakları ve kapı kolları. Çizgi tasarım tavan rayları, full LED ön farlar ve imza gündüz farı, LED arka farlar, geri görüş kamerası ve kör nokta uyarı sistemi bulunmaktadır. Dilerseniz aracımızın iç detaylarına geçelim. Kahverengi Eco Leather koltuklar ve kapı panelleri, 10 inç kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay destekli bilgi ve eğlence sistemi, 7 inç renkli TFT gösterge paneli, dijital klima, kablosuz şarj ünitesi, hız sabitleme, ısıtmalı ön koltuklar, sürücü koltuğu elektrik ayarlı bel desteği bulunmaktadır. Daha detaylı bilgi almak, fırsat ve kampanyalardan yararlanmak, test sürüşleriyle Egea'nın benzersiz sürüş deneyimini yaşamak için sizleri Ordu Tunalar Plazamıza bekleriz. Videomuzu beğenmeyi ve bizleri sosyal medyadan takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.